Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Ondalık gösterimlerde toplama çıkarma işlemlerine ait problemler çözeceğiz bu videomuzda. Matsev Yayınları Öğreniyorum serisi sayfa 176 bendeki kitapta, baskı yılına göre sizdeki kitapta sayfa numarası değişiklik gösterebilir. Daha önceki videomuzda toplama çıkarma işlemlerinin nasıl yapıldığı ile alakalı etkinlikleri çözdük. Çoktan seçmeli soruları cevapladık. Bu videomuzda da problemlere bakacağız. Daha önceki videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü toplama çıkarma kurallarını orada ayrıntılı şekilde her soruda tek tek söylüyorum, anlatıyorum. İyice öğrenmiş, pekiştirmiş olursunuz. Ayrıca video ve PDF paylaşımlarını ücretsiz takip edebileceğiniz WhatsApp kanalına da sağ üst köşedeki kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında WhatsApp linki mevcut. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hazırsanız ilk problemimizle başlıyoruz. İlk problemimizde bir görsel var. Gömlek, ayakkabı ve pantolon fiyatları verilmiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız deniyor. Bu mağazadan bir gömlek, bir ayakkabı alan biri kaç lira öder? Gömlek 98,80, ayakkabı 120,40. Bunları yazıp toplamamız gerekiyor. 98,80 gömleğin fiyatı, 120,40 ayakkabının fiyatı. Virgüller ve aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde toplama çıkarma işlemleri yapılıyordu. 0 0 daha 0, 8 4 daha 12'nin ikisi elde var 1, 8 0 daha 8, 1 de elde 9, 9, 2 daha 11'in 1'i elde var 1, 1, 1 de elde 2. 219 tam %20 TL öder. Bu mağazadan birer tane pantolon, gömlek, pantolon ve ayakkabı alan bir kişi kasaya 350 lira öder verirse kaç lira para üstü alır? Şimdi hepsinden birer tane alacak. Toplayalım bunları. 120,40, 98,80 ve 89,50 şeklinde ödemesi gereken ücreti bulalım. 0, 4, 8 daha 12, 5 daha 17'nin 7'si elde var 1. 8, 7 daha 17, 1 de elde 18, elde var 1. 9, 2 daha 12, 8 daha 19, 1 de elde 20, elde var 2, 1, 2 de elde 3. 308,70. Şimdi kasaya 350 lira ödüyor. 350,00 yani. Kaç lira ödemesi gerekiyordu? 308,70. 308,70'i çıkartmamız gerekiyor.
Onluk alacağız çünkü sıfırlardan çıkmıyor. Burada sıfırdan 0 çıktı 0. Buradan bir onluk aldık 4. Burası 9, burası 10 oldu. 10'dan 7 çıktı 3. 9'dan 8 çıktı 1. 4'ten 0 çıktı 4. 0'dan 0 çıktı 0. 41,30 TL para üstü alır. İkinci problemimize geçtik. Bir otomobil görseli var. Deposunda 23,7 litrelik yakıtını önce 8,4 litresini daha sonra 6,5 litresinin kısmını harcamış. Buna göre otomobilin deposunda kaç litre yakıt kalmıştır diye soruluyor. Harcadığı kısımları toplayıp daha sonra ne yapacağız? Deposundaki yakıttan harcadığı kısmı çıkartacağız. Bu şekilde çözüm yolumuzu belirlemiş olduk. Harcadığı yakıtlar 8 tam onda 4 ve 6 tam onda 5. 8 tam onda 4 ve 6 tam onda 5. Bunları toplayalım. 4, 5 daha 9, elde var 1. 8, 4 daha 8, 6 daha 14, 1 de elde 15. 15,9 harcadı. Başlangıçta ise 23,7 vardı. 23 tam onda 7'den 15 tam onda 9'u çıkartacağız. 7'den 9 çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası 2'ye düştü. Burası 17 oldu. 17'den 9 çıktı 8. Burada 2 kalmıştı. 2'den 5 çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası 12 oldu. 12'den 5 çıktı 7. 1'den 1 çıktı 0. 7 tam onda 8 litre yakıt kalmıştır. 5 metrelik kumaşın ilk gün 2 tam %35 metresi, ikinci gün 1 tam onda 4 metresi satılmıştır. Geriye kaç metre kumaş kalmıştır? Bir önceki soruda yakıtta yaptığımız gibi burada da satılanları toplayacağız. Tüm kumaştan çıkartacağız. 2 tam %35 ilk gün satılan miktar. 1 tam onda 4'te ikinci gün satılan miktar. Topluyoruz bunları. 5 4 daha 9. 3 0 daha 3. Virgüller alt alta geldi. 2 1 daha 3. Bu satılan tüm kumaşımız ise 5 metreydi. 5 tamdan 3 tam %39'u çıkarmamız gerekiyor. Sıfırlardan çıkarma yapamadığımız için burayı 4'e, burayı 9'a, burayı 10'a çeviriyoruz. 10'dan 9 çıktı 1, 9'dan 3 çıktı 6, 4'ten 3 çıktı 1. 1 tam %61 metre kumaş kalmıştır. Geçtik 177. sayfaya 4. soru. Bir havuz verilmiş, çevre uzunluğu kaç metredir diye soruluyor. Havuzun iki tane uzun kenarı, iki tane de kısa kenarı vardır. O yüzden bu tüm kenarları toplamamız gerekiyor çevreyi bulmak için. 12 tam onda 9, 12 tam onda 9 bunlar uzun kenarlar. 8 tam %12, 8 tam %12 bunlar da kısa kenarlar. Şuralara 0 ekleyebilirsiniz.
2, 2 daha 4, 9, 9 daha 18, 19, 20, elde var 2. 2, 2 daha 4, 8 daha 12, 8 daha 20, 2 de elde 22, elde var 2, 1, 1 daha 2, 2 de elde 4. 42 tam %4 olarak bulduk havuzun çevre uzunluğunu. Ahmet'in 324 tam %86 TL'si vardır. Enes'in parası Ahmet'in parasından 28 tam onda 3 TL fazla olduğuna göre ikisinin paraları toplamı kaçtır? Önce Enes'in parasını bulmamız lazım. 324 tam %86'ya 324 tam %86'ya 28 tam onda 3'ü ekleyeceğiz. Çünkü Enes'in parası daha fazla. 6 0 daha 6, 8 3 daha 11'in 1 elde var 1. 4 8 daha 12, 1 de elde 13. 2 2 daha 4, 1 de elde 5 ve 3 aşağıya indi. Bu kimin parası? Bu Enes'in parası. Bize ikisinin paraları toplamı sorulduğu için Enes'in parası olan 353 tam %16 ile Ahmet'in parası olan 324 tam %86'yı toplamamız gerekiyor. 6 6 daha 12'nin ikisi elde var 1. 8 1 daha 9 1 de elde 10'un 0'ı elde var 1. 3 4 daha 7 1 de elde 8. 5 2 daha 7. 3 3 daha 6. 678 tam %2 TL vardır ikisinin toplam parası. Ece kumbarasına ilk gün 20 tam onda 5, ikinci gün ilk gün attığından 10 tam %75 fazla, üçüncü gün ikinci gün attığından 5 TL eksik atmıştır. 3 günde toplam kaç lirası olmuştur? İlk gün belli. İkinci gün 10 tam %75 daha fazla atıyor ilk güne göre. Bu ikisini toplayalım. İkinci günü bulalım. 5, 12, elde var 1, 1, 3. 31 tam %75. Bu ikinci gün. Üçüncü gün ise 31 tam %25'ten 5 TL eksik. 5 TL çıkarıyoruz. Burası 25 oldu. 31'den 5 çıkınca da 26. Bu da üçüncü gün. 3 günde ne kadar olmuştur? Birinci gün 20 tam onda 5. Yanına bir sıfır ekleyebiliriz. İkinci gün 31,25. Üçüncü gün ise 26,25. Bunların hepsini topluyoruz. 5, 5 daha 10, elde var 1. 5, 2, 2, 9, 1 de elde 10, elde var 1. 1, 6 daha 7, 1 de elde 8. 2, 3 daha 5, 2 daha 7. 78 tam onda 0. Sondaki sıfırların %0. Sondaki sıfırların önemi olmadığı için 78 TL birikmiştir 3 günde.
7. soruya geldik. Ölçekli 3 farklı kap içlerinde sıvı miktarları litre cinsinden aşağıda gösterilmiştir. Birinci ve ikinci kapta bulunan sıvılar 5 litrelik üçüncü kaba boşaltıldığında bu kabın tamamen dolması için kaç litre daha sıvıya ihtiyaç vardır deniyor. Bu ikisini toplayacağız. Sonra 5 litreden çıkartacağız. 2 tam %48 ile 1 tam onda 9'u topluyoruz. 8 0 daha 8, 4 9 daha 13, elde var 1, 2 1 daha 3, 1 de elde 4. 4 tam %38. 5 tamdan çıkartacağız. Çıkartma yapabilmek için sıfırlarını ekledim 5 tamın yanına ve 4 tam %38'i çıkartıyorum. Buradan bir onluk aldık 4. Burası 10 oldu, birini verdik 9. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıktı 2. 9'dan 3 çıktı 6. 4'ten 4 çıktı 0. 0 tam %62 litre daha suya ihtiyaç vardır. 8. soru, bir havayolu firmasının yolcuları için yurt içi uçuşlarında tanıdığı ücretsiz bagaj hakkı 32 kilogramdır. Hakan'ın yukarıda gösterilen valizi ve sırt çantası için ek ücret ödememesi için kaç kilogram yük boşaltması gerekir? Bu ikisini toplayacağız. 32'den ne kadar fazla diye bakacağız. O fazla kısmını çıkarmamız gerekecek. 24 tam binde 32'den 8 tam %94'ü topluyoruz. Bu toplam yükü şu anda. 2 0 daha 2, 3 4 daha 7, 0 9 daha 9, virgüller 6 6. 8 4 daha 12'nin ikisi elde var 1, 2 1 daha 3. Bu kadar yükü var. Ama havayolu firması ne kadar hak tanıyordu? 32 kilogram. O halde bu toplam yükten 32 kilogramı çıkarmamız gerekiyor. 2'den 0 çıktı 2, 7'den 0 çıktı 7, 9'dan 0 çıktı 9, 2'den 2 çıktı 0, 3'ten 3 çıktı 0. Tam kısmı 0 olduğu için bir tane 0 yazmak yeterli. 0 tam binde 972 kilogram yükü boşaltması gerekir ki 32 kilograma düşsün. Geçtik uyguluyorum testine. Birinci sorumuz üçgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Üçgenin çevre uzunluğu kenarlarının toplamı demektir. 3 tam %82, 4 tam %68, 5 tam %7. Bunları toplayacağız. 2 8 daha 10, 7 daha 17'nin 7'si elde var 1. 8 6 daha 14, 1 de elde 15, elde var 1. Virgüller alt alta. 3 4 daha 7, 5 daha 12, 1 de elde 13. 13 tam %57. Cevabımız D seçeneği.
Dolmuşa binen Esra şoföre 5 lira verip 0 tam %85 TL para üstü almıştır. Dolmuş ücreti kaç liradır? Bu kadar verip bu kadar para üstü alıyorsanız arasındaki fark kadar ücret var demektir. 5 tamdan 0 tam %85'i çıkarmamız gerekiyor. O halde buradan bir onluk aldık 4, buraya verdik. Burası 10 oldu. Birini verdik. Buraya 9, buraya 10 kaldı. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 8 çıktı 1. 4'ten 0 çıktı 4. 4 tam %15 TL'dir dolmuş ücreti. Gül 0 tam %75 litrelik sütün 0 tam %25 litresini sabah, 0 tam %35 litresini kısmını akşam içmiştir. Kaç litre süt kalmıştır? Kalan kısmı bulmak için içtiği kısımları toplayıp tüm sütten çıkartacağız. 0 tam %25, 0 tam %35. Topluyoruz. 5, 5 daha 10, 2, 3 daha 5, 1 de elde 6 ve 0. 0 tam %60 oldu. Tüm süt 0 tam %75'ti. 0 tam %75'ten 0 tam %60'ı çıkartıyorum. 5'ten 0 çıktı 5, 7'den 6 çıktı 1, 0'dan 0 çıktı 0. 0 tam %15 olarak bulundu. Cevabımız C seçeneği. Tekin cebindeki parası ile 5 tam onda 9 TL'lik çikolata ve 2 tam %45 TL'lik sakız aldığında 11 tam %15 TL parası kalmıştır. Şu harcadığı, bu da kalan. Bunların hepsi başlangıçtaki parasını verir toplama. 11 tam %15, 2 tam %45 ve 5 tam onda 9. Topluyoruz. 5, 5 daha 10, elde var 1. 1, 4 daha 5, 9 daha 14, 1 de elde 15'in 5'i elde var 1. 1, 2 daha 3, 5 daha 8, 1 de elde 9, 1 de aşağı indirdik. Başlangıçtaki parası 19 tam %50. Sondaki sıfırın bir önemi olmadığı için cevabımız 19 tam onda 5 olur. Cevap A seçeneği. 5. soruya geldik. İbrahim Bey'in Ocak ayına ait faturaları gösterilmiştir. Faturaların toplamı kaç liradır diye soruluyor. Hepsini toplayacağız. 120,84, 45,27 ve 360,96 toplayalım. 4, 6 daha 10, 7 daha 17'nin 7'si elde var 1. 2, 8 daha 10, 9 daha 19, 1 de elde 20, elde var 2. Virgülümüzü koyduk. 5, 2 de elde 7. Eldemiz yok. 2, 4 daha 6, 6 daha 12'nin ikisi elde var 1. 1, 3 daha 4, 1 de elde 5. 527 tam %7. Cevap A seçeneği.
Yukarıda verilen ardışık iki kartta yazan sayıların toplamı bir sonraki kartta yazılacaktır. Dördüncü kartın üzerinde yazan sayı birinci kartın üzerinde yazan sayıdan kaç fazladır deniyor. Birinci kartta yazan sayıyı bulmak için 13 tam %4'ten 3 tam onda 8'i çıkarmanız lazım. Çünkü 1 ile 2'nin toplamı 3'ü verecek. 13 tam %4'ten 3 tam onda 8'i çıkartıyoruz. 4'ten 0 çıktı 4. Buradan bir onluk aldık 2, burası 10 oldu. 10'dan 8 çıktı 2. 2'den 3 çıkmadığı için 12'den 3 çıktı 9. 9 tam %27. Dördüncü kartta yazanı bulmak için de ikinci kartla üçüncü kartı toplamamız lazım. Yani 13 tam %4 ile 3 tam onda 8'i toplamamız gerekiyor. 4 0 daha 4, 0 8 daha 8, 3 3 daha 6 ve 1 aşağıya indi. 16 tam %84. Bu iki kart arasındaki farkı bulmak için de çıkarma yapmamız lazım. 16 tam %84'ten 9 tam %27'yi çıkartacağız. 4'ten 7 çıkmaz, bir onluk aldık. 14'ten 7 çıktı 7. Şurada aktarırken ufak bir hata yapmışız, onu düzeltelim. Bakın burada 24 yazıyor, burada 27 yazıyor. Burası 24 olacak. Aynı hatayı şurada da düzeltelim. Burası 24 olacak. O zaman şurayı siliyorum. Evet. Şimdi şunlar komple silelim burayı. Silelim. Evet. 16 tam %84'ten 9 tam %24'ü çıkartacağız. 4'ten 4 çıktı 0, 8'den 2 çıktı 6, 16'dan 9 çıktı 7. Sondaki sıfırın bir önemi olmadığı için 7 tam onda 6 olarak cevap bulunur. Cevabımız B seçeneği. 7. soru, bir bisikletli görüyoruz. 8 kilometrelik yolun önce 3 tam onda 2'lik kısmını sonra 4 tam %7'lik kısmını gittiğinde kaç kilometre yolu kalır? Gittiği yolları toplayıp tüm yoldan çıkartacağız. 4 tam %7 ile 3 tam onda 2 topluyoruz. Buraya 0 ekledik. 7, 2 ve 7 oldu. 7 tam %27. Yolumuz 8 kilometreydi. 8 tam %0'dan 7 tam %27'yi çıkartıyoruz. Çıkarma işlemi yapabilmek için buradan 10'luk aldık. 7'ye düştü. Burası 10. Birini verdik. 9 kaldı. Burası 10. 10'dan 7 çıktı 3. 9'dan 2 çıktı 7. 7'den 7 çıktı 0. 0 tam %73 kilometre yolu kalmıştır. Cevabımız D seçeneği.
8. soruya geldik. Ülkü'nün 25 tam %58 TL parası vardır. Zeynep'in parası ise Ülkü'nün parasından fazladır. Ali'nin parası Zeynep'in parasından eksiktir. Ali'nin kaç lirası vardır denmiş. Şimdi önce Ülkü'nün parasına 28 tam %58'e şu parayı ekleyerek fazladır dediği için 15 tam %42'ye ekleyerek Zeynep'in parasını bulacağız. 8 2 daha 10, 5 4 daha 9, virgüller alt alta 8, burada bir onluk elde vardı. 8 2 daha 10, 5 4 daha 9, 1 de elde 10, elde var 1. 8 5 daha 13, 1 de elde 14, 2 1 daha 3, 1 de elde 4. 44 lira parası var Zeynep'in. Ali'nin parası Zeynep'in parasından eksik. O yüzden Zeynep'in parasından şu eksik kısmı çıkarmamız lazım. 7 tam %64'ü çıkartıyoruz. Buradan bir onluk aldık. 3, burası 9, burası 10. 10'dan 4 çıktı 6, 9'dan 6 çıktı 3. Buradan bir onluk aldık 3, burası 13 oldu. 13'ten 7 çıktı 6 ve 3 aşağı indi. 36 tam %36 bulduk Ali'nin parasını. Cevabımız C seçeneği. Ondalık gösteriminde onlar basamağı ile onlar basamağı şurası. Onda birler basamağı o da şurası. Rakamlar yer değiştirilirse sonuç nasıl değişir? Bakalım nasıl değişir? Şu anda sayımız 132 tam binde 78. 3 ile 2 sıfırının yerini değiştirirsek 102 tam binde 378 olur. 8'den 8 çıktı 0, 7'den 7 çıktı 0. 0'dan 3 çıkmaz. Bir onluk aldık. Burası 1, burası 10 oldu. 10'dan 3 çıktı 7. 1'den 2 çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. 11'den 2 çıktı 9. 2'den 0 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. En baştaki sıfırın ve en sondaki sıfırların önemi yok. 29,7 azaldı. Cevabımız D seçeneği. Buna göre yarışmayı birinci ve ikinci bitiren kişilerin süreleri arasındaki fark kaç dakikadır? Yarışı bitirme süreleri verilmiştir deniyor. En önce bitiren birinci olacak. 2 tam, 2 tam, 2 tam. %45, %4, bu da %40. Birinci ve ikinci bitiren. En hızlı bitiren Berk. Sonra Zeliha geliyor. 2 tam %40'tan o halde 2 tam %4'ü çıkartacağız. Buradan bir onluk aldık. 3 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 4 çıktı 6. 3'ten 0 çıktı 3. 2'den 2 çıktı 0. 0 tam %36 dakika fark vardır. Cevabımız B seçeneği.
11. soru. Bir terzi 30 metre kumaşın önce 10 tam %86 metresiyle pantolonu dikiyor. Daha sonra pantolon dikmek için ayırdığı kumaşın 2,5 metre fazlasıyla elbise dikmek için ayırıyor. Kaç metre kumaşı kalır? Şimdi 10 tam %86'sı pantolon. Bunu kesin olarak ayırdı. Ayrıca 10 tam %86'dan 2,5 metre fazla elbise. 6, 13, elde var 1, 3, 1. Bu da elbise için. Elbise için ayırdığıyla pantolon için ayırdığını toplayacağız. Sonra 30 metreden çıkartacağız. 6, 6 daha 12, 3, 8 daha 11, 1 de elde 12, 3, 0 daha 3, 1 de elde 4, 1, 1 daha 2. 24,22'yi ayırdı. Ne kadar kumaşı kaldığını bulmak için 30 tamdan 24 tam %22'yi çıkartıyoruz. Buradan bir onluk aldık. 2'ye düştü. Burası 10 oldu. Birini verdik 9. Burası 10 oldu. Birini verdik 9. Burası 10 oldu. 10'dan 2 çıktı 8. 9'dan 2 çıktı 7. 9'dan 4 çıktı 5. 2'den 2 çıktı 0. 5 tam %78 metre kumaş kalmıştır. Cevabımız A seçeneği. Geldik son sorumuza. Testimizin ve videomuzun son sorusu. Ayşe Hanım oğlu Can'a 100 TL para verdiğine göre Can'ın cebinde kaç TL kalmıştır? Ödediği ücretleri not almıştır diyor. Bunların hepsini toplayıp 100 TL'den çıkartacağız. 8 tam %75, 12 tam %85, 32 tam onda 9, 14 tam ve 4 tam %25. Topluyoruz. 5, 10, 15, elde var 1. 8, 7 daha 15, 9 daha 24, 2 daha 26, elde var 2. 8, 2 daha 10, 2 daha 12, 4 daha 16, 4 daha 20, 2 de elde 22, elde var 2, 1, 3 daha 4, 1 daha 5, 2 de elde 7. 72 tam %65'i 100 tamdan çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de onluk almamız gerekecek yan basamaklardan. Burası 0'a düştü, burası 9, burası 9, burası 9, burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 6 çıktı 3, virgül, 9'dan 2 çıktı 7, 9'dan 7 çıktı 2. 27 tam %35. Şurada bir onluk vardı, elde vardı, onu tekrar yapalım. 5, 5 daha 10, 5 daha 15, elde var 1. 7, 8 daha 15, 9 daha 24, 2 daha 26, 1 de elde 27. Şurası 7 olacak. Burası 7 olunca 9'dan 7 çıktı 2. 27 tam %25 olarak cevap bulunacak. Cevabımız A seçeneği. Bu soruyla çözüm videomuzu tamamlıyoruz. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.